Psikologlar tarafından yıllarca yapılan araştırmalar sonucunda insanların en büyük duygusal ihtiyacının sevilme duygusu olduğu ortaya çıkmıştır. Peki herkesin sevildiğini anlama dilinin farklı olduğunu söylesem ne dersiniz? Hadi gelin bakalım bu sevgi dilleri nelermiş? Merhabalar, ben Ezgi Güler. Boğaziçi Üniversitesi 2013 Sosyoloji mezunuyum. Üzerine de 2019 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Aile ve Çift Danışmanlığı eğitimini aldım. Hayatıma artık bir danışman olarak devam ediyorum. Son bir yıldır da YouTube kanalımda bilgi birikimimi ve tecrübelerimi insanlarla paylaşıyorum. Bugün günün anlam ve önemine istinaden sevgiyi ve sevgi dillerini konuşacağız. Hazırsanız gelin bakalım bu sevgi dilleri nelermiş? Hayatım boyunca aldığım eğitimler, yaşadığım tecrübelerden şunu anladım ki hayat kalitesinin sevilme duygusunun tatminliğiyle doğru bir orantısı var. Peki biz hangi koşullarda sevildiğimizi hissedip hangi koşullarda bu duygu yeterli gelmiyor? Bunu düşündüğümüz zaman gerçekten de sebebini anladım. Çünkü aynı dünyada olduğu gibi herkesin konuştuğu dil farklı olabilir. Siz Fransızca dili konuşan birine İngilizce konuşsanız sizi anlamayabilir. Hem siz konuşmuş olursunuz hem karşı taraf bu ne diyor diyebilir. Dolayısıyla insanların sevgi dili de aynı bu şekilde işler. Herkesin bünyesinde bir sevgi deposu vardır. Şu yüreğimizde tam anlamıyla dolmasını beklediğimiz çeşitli çeşitli şeylerle doldurmaya çalıştığımız belki de sevgi depomuz mevcut. Ve karşı tarafın bizim sevgi dilimizle doğru orantılı olarak vermiş olduğu duygular, düşünceler, sözcüklerle bu depo ya dolar ya da azalır. Ama benim anlayacağım dilden farklı bir dilde konuşursa da işte benim depom hep eksik kalır ve ilişkilerde de çıkmaza girerim. Peki sevgi deposunu dolduran bu sevgi dillerindeki farklılıklar nelerdir? Hazırsanız ondan bahsedeyim şimdi de. Birinci sevgi dilimiz onaylayıcı kelimeler. Sevgi deposunu onaylayıcı kelimelerle dolduran bir insan genel olarak partnerinden baş başayken ya da arkadaş ortamındayken, aile ortamındayken takdir edilmeyi, övülmeyi, yaptığı işlerle ilgili beğenildiğinin dile getirilmesini bekler. Dolayısıyla bu siz de olabilirsiniz, partneriniz de olabilir. Onaylayıcı kelimelerle sevgi deposunu doldurup sevildiğini hissediyorsa onu mümkün olduğunca takdir edin ve yaptığı işlerin ne kadar güzel olduğunun dikkatinizi çektiğini belirtin sık sık. Onaylayıcı kelimelerle sevildiğini hisseden bir partneriniz varsa ya da bu sizseniz onların sevgi deposunu doldurmak için şu örneklerden yararlanabiliriz. Örneğin size bir yemek mi yaptı? Eline sağlık, bu yemeği senden güzel yapan yok. Gerçekten yediğim en lezzetli yemekti.
Gibi. Ya da yaptığı başka işleri arkadaşlarının yanında takdir edip benim sevgilim ya da eşim bu konuda çok iyidir, eline kimse su dökemez. Bu tarz yorumlar yaptığınız sürece karşı tarafın sevgi deposu resmen böyle böyle artacaktır ve o sevildiğini hissettikçe de size de sevgisini sunacaktır. İlişkinizde tadından yenmeyecek bir hal alacaktır. Gelelim ikinci sevgi dilimize. Kaliteli zaman. Kaliteli zamanla sevildiğini hisseden bir kişiye siz istediğiniz kadar iltifatlar edin, buradan girip buradan çıkabilir. Çünkü o kişi hatta şöyle bile düşünebilir. Bu niye goy goyluyor ki beni? Kendisi kaliteli zamandan, yani sizin bedenen, zihnen full konsantre, onunla odaklanmış bir şekilde zaman geçirmenizden hoşlanacaktır. İşten geldiği zaman gününün nasıl geçtiğiyle ilgili, iş üzerine ya da başka bir derdi varsa onunla ilgili onu full konsantre dinlediğiniz bir an ya da hafta sonları uzaklara gitmek gibi bir plan ya da onun yapmak istediği hobilerine eşlik etmeniz kaliteli zamanla sevildiğini hisseden insanlar için muazzam örneklerdir. Biliyorum pandemi nedeniyle çok fazla alıp başımızı tatillere, uzaklara gidemiyoruz ama bunu siz evde de mümkün olduğunca gel birlikte bir film izleyelim ya da gel böyle bir şey keşfettim, birlikte oynayalım, konuşalım, sohbet edelim, kahvemizi yaptım, hadi gel karşılıklı güzelce içelim gibi örneklerle ona sevildiğini hissettirebilirsiniz. Bu konuda anlaşıldıysa gelelim üçüncü sevgi dilimize, hediye alma. Hediye alma denilince genelde akıllara çok lüks, pahalı hediyeler gelir. Hayır, ben bunları kastetmiyorum. Tabii ki herkes sevinir lüks hediyeye ya da sevgi deposu hediye almakla dolan insanlar daha da çok sevinir. Ama benim hediye almaktan kastım şudur. Hediye alırken o kişi için bir zaman ayırdığınızın bilincine giriyor karşı taraf. Dolayısıyla yanınızda yokken bile onu düşündüğünüzün, ona değer verdiğinizin bilincinde olduğu için kendini daha değerli ve sevgi dolu hissedebilir. Ufak bir not, başucuna koyduğunuz bir çiçek ya da başka bir ufacık sürprizler, manevi değeri büyük, maddiyatı çok da önemli olmayan jestlerden bahsediyorum. Eğer partnerinizin sevgi dili hediye almaktan geçiyorsa bu tarz ufak dokunuşlar, jestler onu gerçekten havalara uçuracaktır. Ama hediye almaktan anlayan bir insana gidip iltifat ederseniz ya da kaliteli zaman geçirmeye çalışırsanız siz her ne kadar elinizden geleni yapmaya çalışıyor olsanız da karşı tarafa yetersiz gelebilir. Dolayısıyla ne siz haksızsınız ne de diğer taraf haksız. Önemli olan gerçekten kilit nokta burada sevgi dilini anlamaktan geçiyor. Gelelim dördüncü sevgi dilimize. Hizmet eylemleri. Hizmet eylemleri denildiği zaman çoğunlukla erkekler gelir aklımıza. Onlar hizmet edilmeyi seviyor gibi düşünürüz. Ama bu tam tersi de olabilir.
Dediğim kölelik, kendini yerlere paspas etmek değil. Sakın yanlış anlamayın bunu. Hizmet eylemleri şu: partnerinizin işleri vardır, çok yoğundur, yetişemiyordur ve sizin ona destek olmanız, onun yapılacaklar listesindeki işlerini sizin yapmanız ya da onun için bir yemek yapmanız, evdeki temizliği halletmeniz, maddi gücünüz varsa bu tarz yapılacaklar listesi için dışarıdan destek almanız ona kendini çok değerli ve seviliyor hissettirecektir. Hizmet eylemlerinden hoşlanan kişiler genelde karşılarındaki partnerlerinin onun için sürekli bir şey yapmak istemesi duygusuyla derin bir tatmin duygusu içine girerler. Siz istediğiniz kadar hediye alın onlara ama onun için yapacağınız bir yemek dünyalara bedeldir. Ve gelelim sonuncu sevgi dilimize, fiziksel temas. Fiziksel temas dendiği zaman arkadaşlar genellikle hepimizin aklına cinsellik geliyor. Evet, cinsellik de fiziksel temasın bir ürünü ama benim burada asıl kastettiğim şey dokunmak, sarılmak, öpmek, saçların okşanması gibi temaslardır. Bu tarz ufak nüanslar, arkadaş ortamında otururken bacağınızla bile partnerinizin bacağına dokunuyor olmak, o yemek yaparken arkadan gelip sarılmanız, film izlerken el ele tutuşmanız gibi nüanslardan bahsediyorum. Fiziksel temasla sevildiğini hisseden insanlara siz gidip iltifatlar yağdırsanız, hediyeler alsanız bile fiziksel teması yeterince sunmuyorsanız maalesef sevgi deposunu dolduramayacaksınız demektir. Bu arada ekstra şu bilgiyi de vermek isterim. Yapılan araştırmalarda dokunmanın psikolojikman iyi hissetmenin, oksitosin hormonunun yükselmesindeki etkisi inanılmazdır. Hatta bu pandemi sebebiyle insanlar birbirlerine dokunamıyor, sarılamıyor diye de çeşitli psikolojik sıkıntıların ve eksikliklerin içine düşmüştür. Özellikle Türk halkı, fark ettiyseniz dokunmayı, sarılmayı biz çok severiz ve bunun yoksunluğunu hissetmek insanlarda ayrı bir gerginliğe, sinire sebep olmuştur. Ve maalesef dokunamamak, temasın kesilmesi son bir yılda insanlığı ciddi anlamda, sinirsel anlamda kaygılandırmıştır ve hatta depresyonu da biraz tetiklemiştir. Bu bilgiyi de araya sıkıştırayım. Şimdi sevgi dillerini söyledik. Bu tarz bilgilerle ilgili ve bundan daha farklı çok güzel içeriklerle ilgili de haberdar olmak, bilgiler almak istiyorsanız Deniz Akademi'ye üye olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten sayısız konuda çok değerli bilgiler var. Çok değerli insanların yorumuyla. O yüzden abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Özetlemek gerekirse benim canım arkadaşlarım, İnsanoğlunun varoluş amacı sevmek ve sevilmek ve hepimizin yüreğinde olan sevgi deposunu doldurma yöntemleri de sevgi dilimize göre farklılık gösteriyor. Neydi bu sevgi dilleri? 1. Onaylayıcı kelimeler.
2. Kaliteli zaman. 3. Hediye almak. 4. Hizmet eylemleri ve son olarak da 5. Fiziksel temas. Arkadaşlar, sevgi bir tercihtir. Aşk gelip geçicidir demişler. Aşkın ömrü ortalama 3 yıldır. İlişkilerde sonsuzluğa götüren şey ise bizi sevgi ve saygının el ele tutuşmasıdır. Dolayısıyla sağlam bir sevgiyle insanlar kendini güvende hisseder, yaşam enerjisiyle dolu hisseder, geleceğe heyecanla bakarak yaşarlar. Siz sevmeyi tercih ettiğiniz insana, o değerli kişiye sevginizi verirken eğer onun sevgi dilinin ne olduğunu tam olarak çözebilirseniz işte o zaman verdiğiniz sevgi buram buram hissedilir, sizin de mükemmel bir ilişkiniz olur. Bunun için yapmanızı tavsiye edeceğim en önemli şey ise açık iletişim. Açık iletişimden korkmayın. Aman sevgi dilimi de ben mi söyleyeceğim, o anlasın benim sevgi dilimi deyip uzaklaşmayın. Çünkü bu sorunu daha da büyütecek bir hale getirir maalesef. O yüzden dediğim gibi sevgi dilinizi alın partnerinizi karşınıza, açık açık söyleyin. Ben temastan, sarılmaktan çok hoşlanıyorum. Ben kaliteli zamandan çok hoşlanıyorum. Çeşitli cümle aralarında nüanslarla belirtebilirsiniz. Yani birlikte vakit geçirdiğiniz bir aktivitenin sonrasında bugün çok iyi hissettim, seni çok seviyorum, gerçekten sevildiğimi ve sevgimi o kadar hissettirdin ki bana, çok teşekkür ederim derseniz partneriniz de zaten sizin sevgi deponuzu az çok anlayacak, o doğrultuda size yaklaşacaktır diye umut ediyorum. Sevgi dillerini de öğrendik. Artık yapmamız gereken tek şey sevmek, sevmeyi daha da yüreğimizde alevlendirmek, karşı tarafa hissettirmek. Dilerim hayatınızda her zaman sizi çok seven ve sizin de çok sevdiğiniz insanlarla çevrili olursunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten de Deniz Akademi'nin videolarını ben de çok severek takip ediyorum. Sürekli bir şeyler öğrenebileceğiniz, kendinize katkı sağlayabileceğiniz konularla ilgili fikirlerini paylaşan değerli insanları izlemek tadından yenmiyor. Hele bu pandemide evdeyken. Benim size söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, en önemlisi de sevgiyle kalın canım arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bye bye.